Evet, merhaba dünya, merhaba herkese bir cumartesi gününden. Bugün Avusturya dünkü kadar sıcak değil, dokuz derece. Sabah daha da e, serindi. Bu sabah unuttum ben e, böyle bir şeyler çekeyim. E, her neyse, e, bugün de e, iş günümüzü bitirdik çok şükür. Allah hiç kimsenin işini gücünü eksik etme, etmesin. Yani işimiz gerçekten hepimizin aynası. Tabii ki eşlerin çalışması iyi, hoş, güzel ama bayanlar da muhakkak bir işin ucundan her zaman tutmaya çalışın. Çünkü kendi ayaklarımızın üzerinde durmak demek kendimize olan özgüvenimiz, her şey ya, her şey, çocuğunuza örnek olmak. Aa işte benim annem hem evde hem de dışarıda çalışıyordu. Benim geleceğime her zaman katkıda bulundu derler ve sizi her zaman hayat, hayatında örnek alırlar. Çünkü bu çok önemli. Biz çocuklarımızın aynasıyız anne baba olarak. Hepimizin hayatında bu böyle. Yani onun için çalışalım. Allah üç aylıktı ben iş hayatıma başladım. Yani tekrar kuaföre döndüm, çekimlere başladım. İşte biri öyle dedi, biri böyle dedi, yadırgayan oldu. Acaba birine mi özeniyor dedi, ne yapmaya çalışıyor dedi. Koydum buraya kenguru gibi. Çekimlere de koşturdum. Çok da güzel hatıralar kaldı benim için. Ee, yani onu bunun eleştirisine bakmayın zaten. Geçenlerde de bir videoyla söyledim ya, sosyal medyada o kadar çok yani e, yani o eleştirenleri düşünüyorum da acaba boş kafa mı, boş zaman mı çok <laughs> bilemiyorum ama her neyse canları sağ olsun. O yüzden e, orası eleştirmesi ailenizden eleştirecek insanlar çıkar. Ailenizden olmasa en yakın arkadaşlarınızdan. Hani hiç kimseyi hiçbir zaman memnun <laughs> edemezsiniz. Bunu unutmayın. Eğer ki birini memnun etmekle e, kendinizi meşgul ederseniz bilin ki hayatınızda en yanlış başladığınız noktadır. Çünkü insan evladını memnun etmek gerçekten çok çok zordur. O zaman o, o yüzden kendi doğrularınız, kendi hayatınız, kendi yürüdüğünüz yol bana göre e, her zaman e, sizin doğrunuzdur. Tabii ki fikirler alabiliriz. Tabii ki kendimizi ilerletmek, bilgilendirmek için karşılıklı e, fikir alışverişi e, yapmalıyız. E, bu da önemli. Ama e, o ne dedi, bu ne dedi, bu ne yaptı? <laughs> Her yiğidin yoğurdu yiyişi ayrıdır arkadaşlar. Herkes hayata başka türlü bakar. Aile e, çevresi başkadır, düşüncesi başkadır, hayata bakış açısı başka. Doğrularınızdan asla ve asla vazgeçmeyin. Nereden nereye geldik? Ben bir iş derken aa, nerelere geldik? Evet, güzel bir cumartesiniz olsun, hafta sonunuz olsun. Kendinize güzel bakın. Hem içten hem dıştan şunu da sizlere ekleyeyim. Geç kalmadan bayanlar kendinize bakın. Geç kaldığınızda o kırışıklar çok derinleştiğinde, her şey çok derin olduğunda onun müdahalesi de çok zor oluyor. O yüzden Lütfen ve lütfen e, gerektiği e, zaman e, başlayın. Hem iç hem dış e, bakımınıza ki e, insanın bakımlı olması demek, e, enerjisi olması demek, etrafına ışık saçması demek. Tabii ki her şeyden önce ne olursa olsun Rabbim cümlemizin sağlığını eksik etmesin iştir. Evet, tüm dünyanın çocukları gülümsesin inşallah. Hepsi bizim için çok önemli. Hepsi bizim çocuğumuz, hepsi bizim geleceğimiz. Ne yapıyoruz? Sadece sadece gülümsüyoruz, kendimize bakmayı unutmuyoruz, geç kalmıyoruz, uyku saatlerimizi kaçırmıyoruz. on bir ile sabah beş arası hücrelerin yenilendiği zamanlar, o saatleri kaçırmayın. Lütfen lütfen kaçırmayın. Çünkü bu hem içten hem dıştan çökmenize neden olur. Bunlar da küçücük bilgiler diyorlar. Bilen var, bilmeyen var. Bilmeyenlere buradan bilgi olsun. Gülümsemeyi unutmayın.